Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Yeni motosikletimizle karşınızdayım. Bajaj Dominar 250D 2023 model arkadaşlar, 06 bayiden. 2023'ün Eylül ayından itibaren arkadaşlar artık Dominarlıyız. Aldığımın ikinci veya üçüncü günü neler taktım arkadaşlar? Kendi garajımın önünde turşamı taktım, far koruma taktım, radyatör koruma taktım, koruma demirlerini taktım. Arka çanta demiri, yan çanta demiri, egzoz koruma, yağ muhafaza arkadaşlar. Hepsini güzelce monte ettik. Geç. Vallahi freni sıkmasak adam bizi göbekten girecekti kardeş. Dalmış sağ tarafa bakıyor. Yani arkadaşlar şu 10 saniyelik 5 saniyelik açıdan şu dersi çıkarabilirsiniz. Yani şehir içinde hangi aracın hangi motorun nereden çıkacağını kestiremezsiniz. O yüzden şehir içi hani etrafın takibi, trafiği okuma ve aşırı hız yapmama önem arz ediyor. Bu konuya dikkat edin. Yani her an araçların arasından kavşakta veya ara yollarda, küçük yollardan her an arkadaşlar insan, araç, motosiklet, bisiklet çıkması mümkün. Az önce gördüğünüz gibi. O yüzden gözünüz açık olun arkadaşlar.
Menacing methods label me a lethal weapon, making niggas die, witnessing breathless imperfections. Can you picture my specific plan? To be the man in this wicked land, underhanded hits a plan. Scams are plotted over grams of rocks. Undercover agents die by the ram.